Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin Tunus Büyükelçisi Çağlar Fahri Çakıralp, Tunus'un Türkiye için çok önemli bir ülke olduğunu belirtirken Tunus'un sipariş verdiği ilk ANKA-S İHA'nın Ağustos ayında teslim edileceğini not etti. İlk ANKA-S teslimatını çok önemli bir adım olarak gördüğünü vurgulayan Çakıralp, savunma alanındaki işbirliğine büyük önem verdiklerini kaydetti. Çakıralp, işbirliği programı kapsamında İHA'lara ek olarak zırhlı araçlar gibi çeşitli projelerinde Tunus Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edileceğini belirtti. İki ülke arasındaki askeri işbirliği hakkında konuşan Çakıralp şunları kaydetti: İşbirliğimiz bu çok önemli alanda oldukça güçlüdür. Tunus ve Türkiye'nin ulusal güvenliği birbirine bağlıdır. Sınırların ötesinde, bu iki kardeş ülkenin güvenliği savunma sanayi de dahil olmak üzere askeri işbirliklerine bağlıdır. Tunus'a ANKA-S ihracat Tunus Savunma Bakanlığı, Tunus Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarına binaen Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş TUSAŞ ile ANKA-S İHA tedariki ile ilgili geçtiğimiz aylarda bir sözleşme imzalamıştı. Sözleşme kapsamında Tunus Hava Kuvvetleri'ne seksen milyon Amerika Birleşik Devletleri doları bedel ile üç adet ANKA-S insansız hava aracı İHA ve üç adet yer kontrol istasyonu İ K teslim edilecek. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil döneminde gerçekleşen ilk platform hava aracı ihracatının finansmanı da Türk Bank tarafından yapılacak. Görüşmeler çerçevesinde Tunus'a verilen kredi şartlarının yerine getirilmesi ve sözleşme kapsamındaki karşılıklı yükümlülüklerinin tamamlanmasıyla ihracat programı da başlamış oldu. Yaklaşık seksen milyon Amerika Birleşik Devletleri doları tutarındaki ihracat anlaşması sonrasında Tunuslu elli iki pilot ve bakım personeline Ankara'da TUSAŞ tesislerinde gerekli eğitimler verilecek. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Aralık iki bin yirmide yaptığı bir açıklamada Türkiye'nin Tunus'a yüz elli milyon Amerika Birleşik Devletleri doları değerinde savunma ihracatı gerçekleştirildiğini açıklamıştı. TUSAŞ'ın ANKA-S, İHA'ları, Bimek'in Kirpi ve Nurol Makina'nın Ejder Yalçın zırhlı araçları, Katmercilerin tanker ve tank taşıyıcı gibi çeşitli araçları, Aselsan'ın elektrojoptik sistemleri Tunus güvenlik güçlerinin hizmetinde olacak. ANKA-S insansız hava aracı Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş TUSAŞ tarafından milli imkanlarla geliştirilen ANKA-S insansız hava aracı, gece, gündüz ve kötü hava şartları da dahil, keşif, gözetleme, sabit, hareketli hedef tespit, teşhis, tanımlama ve takip amaçlı gerçek Zamanlı görüntü istihbaratı, hedef imhası görevlerine yönelik faydalı yüklerle teçhiz edilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanlığı envanterinde bulunan ANKA-S İHA otuz sıfır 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 F T irtifada yirmi dört saat havada kalabilmektedir. Uydudan kontrol yeteneği sayesinde çok uzak mesafelerden kontrol edilebilen sistem, bu özelliği ile Türk güvenlik birimlerinin en stratejik hava araçları arasında yer almaktadır. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.